Derin, bugün seninle birlikte inanılmaz çok güzel bir şey yapacağız. Yolda her yerde başına bir şey gelirse ne yapman gerekiyor bunu merak Birinci kuralımız geliyor Derin. Okuldasın. Sırtında çanta var gibi düşün. <laughs> Okula kaçak bir insan girmiş. Şimdi adam geliyor böyle yapıyor. Merhaba güzellik, çantanı taşıyabilir miyim? Taşı. ne taşı? Mal mısın sen? 3 2 1 kayıt. Merhaba güzellik, çantanı taşıyayım mı? Taşı. Ne yapıyorsun lan? Ya? Ne yapıyorsun oğlum? Adamı niye yapıyorsun? Lan derin bak ay atlarım. Ağzına... Merhaba güzellik çantanı taşıyabilir miyim? Taşı. Kan sen edeceğim beni ha. Oğlum mal mısın? Üçün, ikinci kural. Alışveriş merkezindesin. Evet. Kıyafet reyonundasın. Kıyafet seçiyorsun. Kıyafetlere bak. Bura kıyafet. Şu bormuş. Hanımefendi. Size göre çok güzel bir ürünümüz var. İster misiniz? Otavaz. İster misiniz efendim? Aa teşekkürler. Üf, ben... Ne? Ne teşekkürler. <laughs> ya şimdi sen gitce kıyafet baka gel. Adamın biri geldi. Aferin, çok iyi. Sen de böyle yap. Aa teşekkür.